Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere 4. sınıf düzeyinde doğal sayılarda büyük küçük sembolü kullanarak sıralamayı anlatacağım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Doğal sayılarda sıralama yaparken şöyle bir düzeltelim. En soldan başlayarak aynı basamaktaki rakamlar karşılaştırılır. Karşılaştırmayla sıralama aynı şeydir. Bakın ne yapacakmışız? En soldan başlayarak aynı basamaktaki rakamlar karşılaştırılır. Aynı basamakta büyük olan rakamı bulduğumuz zaman o sayının büyük olduğunu iddia edebiliriz. Şimdi örneğimizde 989, 972, 899 başlıyorum. Birinci basamak 9, 9, 8. Küçük olan sayıyı bulduk. Bitti. Şimdi diğer ikisine bakalım. İlk basamakları aynıydı. Burada 8 var, burada 7. 7 olan daha küçük. Daha sonra 989. Fakat benim bunu yapabilmem için bir şartım var. Basamak sayıları aynı olmalı. Şimdi gelelim. Eğer basamak sayıları aynı olmazsa nasıl yapıyoruz ona bakalım. Basamak sayıları aynı değilse fazla olan sayı hiç basamaklarına bakmaksızın direkt daha büyüktür diyebilirim. Bakın 4 basamaklı, 3 basamaklı daha büyük. 4 basamaklı, 3 basamaklı daha büyük. 2 basamaklı, 3 basamaklı. Bak bu 2 basamaklı olduğu için daha küçük. Burada 3, burada 2 olduğu için daha büyük. Yani basamak sayıları farklı olan doğal sayılarda işte farklı olan, büyük olan basamağı bulmanıza gerek yok. Bunun basamak sayısı daha mı büyük? Bitmiştir. Direkt o sayı daha büyüktür diyebilirsiniz. Evet, geldik üçüncü örneğimize. Üçüncü örneğimizde aşağıda verilen sıralamalar doğru ise başındaki kutucuğa D, yanlış ise başındaki kutucuğa Y yazın diyor. Şimdi başlayalım A şıkkından. Şimdi önce basamaklarını sayıyoruz. 6 basamak, 5 basamak, 5 basamak. 6 basamaklı bir sayı 5 basamak bir sayıdan büyük olabilir. Burası doğru. 5 basamak, 5 basamak eşit olduğu zaman artık basamaktaki değerlere bakıyoruz. 8 7'den büyük olduğu için bu sayı bundan büyüktür. Yani birincisi doğru. 4 basamak, 4 basamak, 4 basamak. O zaman basamaktaki değerlere bakacağız. 1, 1, 1. 9, 9, 7. Şimdi bakın 9 7'den küçük değildir. Doğal olarak burada yanlış olduğu için buna bakmaksızın bu soruya komple yanlış diyebiliriz.
5 basamak sayılarına bakıyoruz. Pardon. 5, 5, 5. Hepsi 5 ile başlıyor. 2, 2, 2 hala bozulmadı. 0, 0, 0 hala bozulmadı. 6, 6, 6 bakın hala devam ediyor. Şimdi 3 birden büyük, 1 de 0'dan büyük, yani doğru. Basamak sayısı 6, 6, 6. 5 ile 5 ile 5 ile başlamış. 2, 2, 3. 2 3'ten küçük olduğu için burası doğru. Şimdi bu ikisine bakacağız artık. 1 1 ile eşit, 4 4 ile eşit, 1 1 ile 8 al. Bakın. 8 6'dan küçük mü? Değil. Ama bu sayı bundan büyük, küçük demiş. Burası yanlış. Burası doğru olduğu için bu sıralama komple yanlıştır ve cevabımız burada yanlış olarak çıkar sevgili çocuklar. Evet, sizlere bugün 4. sınıf düzeyinde doğal sayılarda büyük küçük sembolü kullanarak sıralama nasıl olur onu anlattım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız.